Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yine bir divani belge ile bir beraatle beraberiz. Bu belgemizin konusu Konya'nın da meşhur simalarından olan vaktinde Hacıveyiszade Hazretlerinin Aziziye Camii'ne tayininin gerçekleşmesine dair bir beraat. Konya'da veya çevrede yaşayanlar, hatta İslam aleminde birçok kişi Hacıveyiszade Hazretlerini bilir. İslam aleminin meşhur alimlerinden. Evet, belgemiz bu arkadaşlar. Bu belgeyi inşallah okumaya çalışacağız. Bu belgeyi ilk biz okuyacağız. Daha önce Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat sayfamızda bir kısmını paylaşmıştık ama belge suretinde ilk defa paylaşıyorum. Zaten başka kimsede de yok. Bu cihette bir hizmete vesile olmuş oluyoruz biiznillah. Evet, okumaya başlayalım. Biraz da büyütelim takip etmeniz açısından. Hemen başlayalım. Evet, Konya'da burası kain. Evet, Konya'da kain Eşşeyh Ahmet Efendi. Evet, Konya'da kain Eşşeyh Ahmet, burası Efendi. Namı diğer, namı diğer. Evet, nam, burası da diğer, namı diğer, yani diğer adı Aziziye Camii Şerif'inde. Şu an ilgili cami Aziziye Camii'nin diğer bir adı varmış. Şahsen başka bir adı olduğunu ancak bu belgeyi okuyunca öğrendim. Muhtemelen Konya'da yaşayanların belki %99'u bilmiyordur. Aziziye Camii'nin asıl adının Eşşeyh Ahmet Efendi Camii olduğunu bu şekilde onlar da öğrenmiş olurlar. Evet, Konya'da kain Eşşeyh Ahmet Efendi namı diğer Aziziye Camii Şerif'inde, evet, Şerif'inde, burası Şerif'inde, dikkat edelim, Şerif'inde Yevmi yani günlük 2 akçe vazife ile, yevmi 2 akçe vazife ile hitabet cihetinin mutasarrıfı. Evet, ilgili Aziziye Camii'nde günlük 2 akçe ile çalışan hatip kimmiş? Hacı Hüseyin Efendi'nin. Hacı Hüseyin Efendi'nin. Evet, vefatıyla Hacı Hüseyin Efendi Aziziye Camii'nin hatibi vefat etmiş. Mahlülünden yani vefatından kebir, şurası kebir olarak yani büyük olarak bin nefs, bin nefs edayı hizmete, evet burası edayı elif dal elif ye, edayı hizmete yani hizmete diye okuyoruz. Fars bir kelime. Kesbi, K yukarıdan başlıyor. Kesbi iktidar edinceye kadar. Evet, kesbi burası iktidar edinceye yani edinceye kadar. Burası ledel imtihan. <coughs> Affedersiniz. Evet, ledel imtihan yani imtihan ile manasında ehliyeti nümayan olan, ehliyeti nümayan olan Hacı Velizade Mustafa Sabri. Caminin imamı, hatibi vefat etmiş. Bunun yerine büyük oğlu o vazifeye yapabilecek yeteneğe gelinceye kadar imtihanla kabiliyeti sabit olan Mustafa Sabri diyor. Mustafa Sabri. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Efendi Zide Salahuhu, Mustafa Sabri Efendi, Efendi Zide Salahuhu. Burada bir salah, şurada da bir he. Salahuhu bin niyabe ya da bin niyabihi diye de okuyabiliriz. Bin niyabe edayı hizmet etmek. Evet. Yukarıda yine geçmişti. Edayı, burası eda. Şurada tamlama var. Edayı hizmet yani hizmet itmek üzere, üzere.
Üzere yahut üzere okunabilir arkadaşlar. O kadar mühim değil. Üzere müteveffayı, evet burası müteveffayı muma ileyhimin, evet muma, burada dikkat edelim. Evet, elif, lam şuradan geliyor. Y burada, ileyh, h burada. Evet, muma ileyhin. Müteveffayı muma ileyhin. Sağir oğlu. Evet, sağir oğlu, küçük oğlu. İş bu. İş bu. Rafi'i. Burası önemli. Bu tamlama sıkça geçer. İş bu. Rafi'i. Tevki'i. Refi'uşşani Hakani. Rafi'i, Tevki'i, Refi'uşşani Hakani. Aşağı geçiyoruz. Sedadı zide ruşdehu. Evet, zide ruşdehu ya da sedadı zide ruşdehu pek aşina olmadığımız bir tamlama usulü. Dikkat edelim. Sedadı zide ruşdehu uhdesine tevcihi. <clears throat> Tabi seslerde, sesimizde birkaç gündür hasta efendim. Evet, tevcihi işarı mahalli üzerine, tevcihi işarı mahalli üzerine. Şuradan alalım. Sedadı zide ruşdehu uhdesine tevcihi işar mahalli üzerine. Evet, şuradan devam edelim. Şurayı, evet, şurayı evkafça, şurayı evkafça kabul ve tasdik kılınmış. Evet, şurayı evkafça, yani Vakıflar Şurasınca kabul ve tasdik kılınmış.
Olmala ya da olmakla makamı nezareti evkafı hümayunda. Dikkat edelim. Makamı nezareti evkafı hümayunda. Daha önce de söylemiştik. Bunlar satır tamamlamak için kullanılmış süsler. Özel bir manası yok. Devam edelim. Evet. Ba telhis. Ba telhis. Ledel arz. Ledel. Evet. Ledel elif. Lam şöyle gelmiş. Ayın şurada kalmış. Ledel arz. Şurası dat. 1337. Yani Hicri 1337'yi beyan ediyor. 1337 senesi, evet, senesi şehri, evet, şehri, şehir, ay demek. Şehri Rebiül Evvelinin, evet, Rebiül Evvel ayının 11. günü. Evet, önemli bir gün. Hakikaten önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Rebiül Evvel ayı Peygamber Efendimizin doğduğu ay ve 11. gün ki şu an biz 11'deyiz. 11'in gecesindeyiz ve şu an 12. günü Peygamber Efendimizin doğum günü ve 11'in gecesinde kutlanıyor Mevlid Kandili ve şu anda bir Mevlid Kandili'nin içerisindeyiz. Tevafuk olarak da bu belge önümüze geldi. Kesinlikle ayarlanmış bir şey değil. Cenab-ı Hakk'ın tevafuku hikmeti diyelim. Böyle bir sürpriz oldu bize de. Şehri Rebiül Evvelinin 11. günü. Evet. Şeref, sunuh ve sudur iden. Şeref. Şeref burada F ile bitiyor. Sunuhla başlıyor. İki kelime bitişik tamlamalı bir surette. Şeref, sunuh ve sudur iden.
Dikkat edelim buraya. Estağfurullah. Hattı Hümayun Şevket Makrunu Şahanem. Evet, tamlama uzun. Hattı şurası Hümayun, yine tamlama devam ediyor burada. Şevket, burada Şevketle makrun bitişik yazılmış. Hattı Hümayunu Şevket Makrunu Şahanem. Mucebince hitabeti mezkure, yani adı geçen hitabet makamı sagiri muma ileyhe. Evet. Sagiri muma ileyhe tevcih olunmağın. Evet. Tevcih olunmağın bu berat-ı hümayunumu, evet, bu burası berat-ı hümayunumu, <coughs> affedersiniz. Bu berat-ı hümayunumu verdim, yani verdim ve buyurdum ki, evet, burası dal, burası mim, buyurdum ki sagiri muma ileyh, evet, sagiri muma ileyh, adı geçen küçük oğlan kişi. Salifuz zikr. Evet, salifuz zikr. Dikkat edelim. Salif. Şurası sağ. Şu F. Evet, şurası F. Salifuz zikr. Elif. Şu kısım lam. Peltek Z burada. Kef ve ra. Salifuz zikr. Hitabet cihetine vazife-i mersumesiyle, evet, vazife-i mersumesiyle, vazife-i mersumesiyle mesajlarda geliyor.
Şartı mezkür üzere, evet, zikredilen şartlar üzere, şartı mezkür üzere mutasarrıf ola. Evet, mutasarrıf, şurası F ola. Şu vav arkadaşlar. Tarih kısmına geldik. Tahriren, tahriran, yani şu tarihte yazıldı manasında. Bu tarih şeklini ezberlememiz gerekiyor. Her metnin sonunda aşağı yukarı olur. Özellikle beratlerde mutlaka olur ve Arapça olarak bu tarih kısmı %99 yazılır. Bu cihetle bunu bilmemiz gerekiyor. Tahriren fil yevmil işrin. Evet, fil yevmil, yevmil burası yevmil işrin 20. gününde yazıldı. İlgili belge min şehri Cumadiyel ahir. Cemaziyel evvel, özür dilerim, Cemaziyel ahir ayının 20. gününde yazılmış. <coughs> Tabi burada Cemaziyel ahir değil de Cumadiyel ahir diye yazılıyor. İlgili ay hem Cemaziyel ahir ya da Cumadiyel ahir diye yazılabiliyor efendim. Sene kısmı burası lisene, yani senesinde, seb'a burası 7 demek ve selasin burası 7, selasin 30 ve selase mi'e burası 300 ve elf burası da 1000. Yani topluyoruz 1337 tarihi. Dissene seb'a ve felasin ve felâfe mi'ete ve elf ya da mi'e ve elf diye okuyabiliriz. En sonda matbu bir yazımız var. Hızlı bir okuyayım. Evkaf-ı Hümayun Hazine-i Celile sine mahsus Berat-ı Alişan olmak için varakadır. Yalnız 10 kuruştur. Burada da 10 yazıyor. Evet, bu belgemiz de böyleydi. Konya'nın ve İslam aleminin mühim simalarından olan Hacıveyiszade Hazretlerinin Aziziye Camii'ne Tayini hususuna dair önemli, kıymetli bir belgeyi burada sizlerle beraber hasta sesimle okumaya çalıştım. İnşallah sesimden rahatsız olmamışsınızdır. Kusura bakmayın. İnşallah medarı istifade olmuştur diyorum ve Mevlid kandilinizi kutluyorum. Dua bekliyorum inşallah. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.